Evet değerli arkadaşlar, hepiniz İslam Ok News kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün yine size Allah'ın izniyle hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğim CÂMİÜ'S-SAĞIR kitabımızdan. Hemen buradan 30 dakika süremizi de başlatalım. Dün 1376 nolu hadiste kalmıştık değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip kaldığımız yerden <clears throat> devam ediyoruz. 1376 nolu hadis-i şerifte de An Ebi Ruhm Es Sumi radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Ruhm Es Sumi'den rivayetle hırsızların en kötüsü idareciye nüfuz edip yularını eline geçirerek onun istediği gibi konuşturan kimsedir. Hataların en büyüğü bir Müslümanın haksız yere malını almaktır. Hasta ziyareti güzel işlerdendir. Ziyaretin tamamlanması da elini hastanın üzerine koyman ve hatırını sormandır. Aracı olmanın en üstünü evlenmek isteyen iki kişinin evlenmeleri için aracı olmaktır. <clears throat> Bu hadis-i şerifin kaynağı da değerli arkadaşlar Taberi'nin Kebir'inde yer almakta. Açıklama kısmında da değerli arkadaşlar, idarecilere yaklaşıp dalkavukluk eden, onlarla menfaat uman insanlara tarihin her devrinde rastlanmıştır. Gerek söz ve gerekse davranışlarıyla kendini sevdirebilen böyle insanlar her şeyden önce hilekardırlar. İdarecinin mizacını, psikolojisini çok iyi bilir, onun koltuğunun altına girmeyi başarır. Yaldızlı laflarıyla tesiri altına alırlar. Bir taraftan aparır, kesesine doldurur, suistimallere girer. Diğer taraftan da aynı suistimallere idarecisini de ortak eder, adeta gebe yapar. İpini eline geçirip istediği tarafa çeker, onu istediği gibi konuşturur. İşte böyle kimseler hırsızların en kötüsüdür. Hırsızlıkları örtbas ettirmesini çok iyi bilir. İdareciyi de avukatı haline getirirler. Ayrıca hadiste de Müslümanların malını haksız yere almanın hataların en büyüğü olduğuna dikkat çekmektedir ki bu davranış gerçekten büyük bir haksızlıktır. Belki günler, belki yıllar süren bir emek sonucu kazandığı herhangi bir malı alma ve vermemenin ne demek olduğunu yaşayanlar daha iyi bilir. Bir ömür tüketilip edinilen herhangi bir mal veya eşyayı hiçbir alın teri dökmeden, hak etmeden zimmete geçirmek, çalmak affedilir bir hata değildir.
Böyle bir davranış hadiste de hataların en büyüğü olarak zikredilmiştir. Haksızlığın her türlüsüne karşı olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam müminlerin böyle hatalarına düşmemeleri için dikkatlerini çekmektedir. <clears throat> 1377 nolu hadis-i şerifte de yani Enes radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Şunlar kıyamet alametlerindendir. İlmin kaldırılması, cehaletin yaygınlaşması, zinanın açıktan işlenmesi, içkinin içilmesi, 50 kadına bir tek erkek himaye ve nezaret edecek kadar erkeklerin ölüp kadınların kalması. Bu hadis-i şerifin kaynağı da değerli arkadaşlar Müslim, Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almakta. <clears throat> 1378 nolu hadis-i şerifte de an Ebi Umeyyel Cumahi radıyallahu anh rivayetle kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Umeyye el-Cumahi'den rivayetle bid'at sahibi manen küçük insanların yanında ilim aramak kıyamet alametlerindendir. Bid'at sahibi manen küçük insanların yanında ilim aramak kıyamet alametlerindendir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Teberani'nin Kebir'inde yer almakta. 1379 nolu hadis-i şerifte de an Selma binti Hur radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Selma binti Hur rivayet ediyor. Kıyamet alametlerinden biri cami ehlinin kendilerine namaz kıldıracak birini bulamadıkları için birbirlerini ileriye itmeleridir. <clears throat> Bu hadisin kaynağı da Müsned'de ve Ebu Davud'da yer almakta. Kıyamet alametlerinden biri cami ehlinin kendilerine namaz kıldıracak birini bulamadıkları için birbirlerini ileriye itmeleridir. Ve değerli arkadaşlar, bazı yerlerde mesela diyelim ki camide imam yoksa herkes birbirini öne itiyor yani. Orada normalde bir kişinin, örnek veriyorum, Kur'an'ı en iyi bilen birisi, işte sünneti en iyi bilen birisi bu en öne geçer ve o günkü o saatteki namazı kıldırır değerli arkadaşlar. Yani herkes birbirini öne itmez yani. Sen oku, sen oku, sen kıl, sen kıl diye denilmez değerli arkadaşlar. Bu kıyametin alametiymiş yani. Kıyamet alametlerinden biri de cami ehlinin kendilerine namaz kıldıracak birini bulamadıkları için birbirlerini ileriye itmeleridir. Bu hadisin kaynağı da Müsned ve Ebu Davud'da yer almakta. 1380 nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar. An Ebi Sa'd radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Said'den radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuşlardır.
Kıyamet günü Allah katında hıyanet edilen emanetlerin en büyüklerinden bir tanesi, erkeğin hanımı ile cinsi münasebette bulunduktan sonra hanımının sırrını yaymasıdır. Kıyamet günü Allah'ın katında hıyanet edilen emanetlerin en büyüklerinden bir tanesi, erkeğin hanımı ile cinsi münasebette bulunduktan sonra hanımının sırrını yaymasıdır. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Müslim, Ebu Davud ve Müsned'de yer almakta. 1381 nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar, An İbni Ömer radıyallahu anh, İbni Ömer radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbni Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor değerli arkadaşlar bu hadis-i şerifi de. Yalanların en büyüğü kişinin görmediği rüyayı gördüm demesidir. Bu hadisin kaynağı da Buhari ve Müsned'de yer almakta. 1382 nolu hadis-i şerifte de Abdullah bin Enis radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah bin Enis'ten radıyallahu anh'tan rivayetle Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlardır. Büyük günahların en büyüklerinden bir kısmı şunlardır. Büyük günahların en büyüklerinden bir kısmı şunlardır. Allah'a ortak koşmak, anne babaya sıkıntı vermek, yalan yere yemin etmek. Hadisin kaynağı da Buhari, Tirmizi ve Nesai'de yer almakta. 1383 nolu hadis-i şerifte de an Ayşe radıyallahu anh kâlet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor. Müminlerin iman bakımından en üstünlerinden bir tanesi de ahlakı en güzel olanı ve aile fertlerine en lütufkar davrananıdır. Bu hadis-i şerifin kaynağı da İbn-i Mace ve Tirmizi'de yer almakta. 1384 nolu hadis-i şerifte de an İbni Umame radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Umame'den rivayet eder arkadaşlar bu hadis-i şerifi rivayet eden. Ümmetimden öylesi vardır ki çarşıya gider, bir dinarın yarısıyla veya üçte biriyle bir gömlek alır, giyerken Allah'a hamd eder. Daha gömleği tam giymeden günahları affedilir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Teberani'nin Kebir'inde yer almakta. 1385 nolu hadis-i şerifte de an racul En Recul radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimden öyle bir topluluk vardır ki onlara ilk Müslümanların sevabı kadar sevap verilir. Bunlar dinin hoş karşılamadığı şeyleri çirkin görüp yadırgayan kimselerdir. Ümmetimden öyle bir topluluk vardır ki onlara ilk Müslümanların sevabı kadar sevap verilir. Bunlar dinin hoş karşılanmadığı şeyleri çirkin görüp yadırgayan kimselerdir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Müsned'de yer almakta değerli dinleyenlerimiz. 1386 nolu hadis-i şerifte de en Ebi Hüreyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor değerli arkadaşlar bu hadis-i şerifi de. Kulun sözlerinde inşallah demesi imanının mükemmelliğindendir. En Ebi Hüreyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne men temami imani abdina yesteşniye fi kulli hadasihi. Yani kulun sözlerinde inşallah demesi imanın mükemmelliğindendir. Bu hadisin kaynağı da Teberani'nin Evsafında yer almakta. Açıklama kısmında da inşallah Allah dilerse manasındadır. Allah dilemezse karınca adımını atamaz, kuş kanadını, insan dilini oynatamaz. Her şey Allah'ın izin ve müsaadesiyle yürür. Kolumuzu hareket ettirmekten kafamızı çalıştırmamıza varıncaya kadar vücudumuza öyle bir sistem ve ahenk yerleştirilmiştir ki Allah'ın sonsuz kudreti, emir ve izni olmaksızın bunların hiçbirinin fonksiyonunu icra etmesi mümkün değildir. Güneşin doğup batmasından yağmurun yağması, rüzgarın esmesine varıncaya kadar kainatta cereyan eden hadiseler de aynı izin ve müsaadeyle yürür. Bir ayette Allah dilemedikçe siz hiçbir şeyi dileyemezsiniz. Allah dilemedikçe siz hiçbir şeyi dileyemezsiniz buyrulur ki bu sure değerli arkadaşlar İnsan suresi 30. ayetinde. Ayet bu değerli arkadaşlar. Allah dilemedikçe siz hiçbir şeyi dileyemezsiniz. İnsan suresi 30. Allah'ın dilemesinin asıl olduğunu göstermektedir. O halde her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgininin onun elinde olduğunu bilip inşallah kelimesi dilimizden eksik etmememiz ancak mükemmel bir imanın eseri olabilir.
Her şeyde Allah'ın kudretini, iradesini görmek ve ona göre hareket edebilmek her şeyden önce güçlü ve tahkiki bir imanın neticesidir. Burada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Yahudilere bir meselede yarın söylerim, yarın söylerim dediği, inşallah demeyi unuttuğu için <clears throat> o gün gelince cevap veremediğini, Allah'ın ikazına muhatap olduğunu da düşünelim ve muhakkak söz vermemiz veya bir işi yapmamız gerektiğinde inşallah diyelim. <clears throat> Evet değerli arkadaşlar, yani her şeyin başı zaten Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile başlamayan her şeyin sonu kesiktir değerli arkadaşlar ve inşallah yani bir şeyi dilememizde ya da bir şeyi yapmamız gerektiğinde inşallah diyelim değerli arkadaşlar. Mesela yarın inşallah hadis okuyacağım. Çünkü niye? Yarın olacağı belli değil ya da şimdiden belli değil değerli arkadaşlar. Bir saniye sonrası ne olacağı da belli olmaz. Yani insan her zaman için uzun vadede ya da ileriki aşamalarda her zaman Allah'ın adının anması daha iyi. Yani Allah dilerse demesi en makbulü. Bu da imanın mükemmelliğidir diyor değerli arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. An 1387 nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar, An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlardır. Kendisine okuma yazma öğretmesi, güzel isim koyması ve buluğ çağına erişince evlendirmesi çocuğun babası üzerindeki haklarındandır. Bu hadis-i şerifin kaynağı da İbn-i Neccar'da yer almakta. 1388 nolu hadis-i şerifte de An Cabir radıyallahu anh kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Kişinin ömrünün uzun olup da Allah'ın her an ona kendisine yönelmeyi nasip etmesi bahtiyarlığındandır. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Hakim'in Müstedrek'inde yer almakta değerli arkadaşlar. 1389 nolu hadis-i şerifte de An Ebi Sa'd radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Said radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın şöyle buyurmuşlardır. Şunlar imanın zayıflığındandır. Allah'ı kızdırmak pahasına insanları razı etmen, Allah'ın verdiği rızıktan dolayı insanları övmen, Allah'ın sana vermediği rızıktan dolayı insanları kötülemen, bir kimse ne kadar şiddetle isterse istesin, Allah'ın nasip etmediği şeyi sana getiremez. Hiç kimsenin hoşnutsuzluğu da Allah'ın sana verdiğini geri alamaz.
Allah hiç kimsenin hoşnutsuzluğu da Allah'ın sana verdiğini geri alamaz. Allah hikmet ve büyüklüğü ile huzur ve ferahı, kadere rıza ve kuvvetli imana, kaygı ve üzüntüyü de şüpheye ve kaderine itiraz etmeye yerleştirmiştir. Allah hikmet ve büyüklüğü ile huzur ve ferahı, kadere rıza ve kuvvetli imana, kaygı ve üzüntüyü de şüpheye ve kaderine itiraz etmeye yerleştirmiştir. Bu hadisin kaynağı da Ebu Nuaym'in Hilyesi ve Beyhaki'nin Şümlül İmanında yer almakta. Değerli arkadaşlar, genişçe bir açıklaması var. Bunu da başlayalım Allah'ın izniyle. İman arttıkça kişinin sadece büyük değil küçük günahlardan da kaçınmaya başlar. Çünkü günahlar maneviyat binasını dinamitler durur. İmanı kuvvetli kimse için en önemli mesele günahlardan kaçınarak Allah'ın rızasını kazanmaktır. O artık Allah'ın rızasından başka bir şey düşünmemek gibi yüksek bir dereceye de gelir, Allah'ın rızasını esas alır. Bu uğurda insanların küsmesini aldırmaz ama iman zayıfsa insanların rızası ön plana geçer. Allah'ı öfkelendirme pahasına insanların memnun etmeye bakar. Çünkü zarar ve menfaatin Allah'ın elinde olduğunu gaflet sebebiyle düşünmez. Yine imana zayıf olan insanların düştükleri hatalardan biri insanların hoşuna gitsin, onlar memnun olsun diye Allah'a isyan mahiyetinde olan günahlara, haramlara öylesine dalar ki Allah'ın gazabını kazandığının farkında bile olmaz. Allah'ın kızdığı hususlardan biri de gerçek rızık veren Allah'ı görmeyip vasıtalara takılıp kalmak, onları aşırı derecede övüp göklere çıkartmaktır. Böyle bir kimsenin nazarı gerçek nimet verici Allah'ı görmediği için bir insan kendisine bir ihsan ve ikramda bulunsa onu göklere çıkarır. İyiliklerini öve öve bitirmez. Birisi bir şey vermediği zaman da ona göre ondan kötü insan yoktur. Oysa rızık veren Allah'tır. İnsanlar ise birer aracı, birer tevziat memurlarıdır. Allah falan veya filan kişinin eliyle rızık vermeyi takdir etmişse o rızık muhakkak gelir, bizi bulur. Ama takdir etmemişse vermedi diye bazı kimseleri kınamanın manası yoktur.
Sözlerde şu konuya da bir örnek verilir değerli arkadaşlar. Sözler kitabı Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin değerli arkadaşlar Sözler isimli eserindeki bir parça burada da geçiyor. Bir örnek verilmiş. Bir padişahtan hediye getiren bir adamının ayağına kapanıp hediyeyi gönderen padişahı tanımamak ne kadar büyük bir aptallıksa, görünürdeki sebepleri tanıyıp gerçekten nimet veren Allah'ı tanımamak ise ondan 1000 kere daha büyük bir aptallıktır. Ve gerçekten bu Allah'ın gazabına vesile olacak çapta büyük bir davranıştır. Hadiste dikkat çekilen bir husus da herkesin nasibinde, kısmetine olan bir şeye ulaşacağı hususudur. Kainatta zerreden küreye kadar her şey Allah'ın izni ve takdiriyle hareket etmektedir. Allah ne kadar dilemişse, ne takdir etmişse o olur. Vasıtalar, sebepler bize onu getirir. Onun içindir ki bir insanın gerek kendisi ve gerekse başkaları için bir kısım şeyleri şiddetle istemiş olması eğer Allah takdir etmemişse gelmesi için yeterli olmaz. Eğer Allah takdir etmişse insanlar hoşlanmasa da kıskansalar da o kişiyi bulur, onu kimse engelleyemez. Verdiği insan ettiği bir şeyi de kimse geri alamaz. Verdiği, ihsan ettiği bir şeyi de kimse geri alamaz. Bir defa buna bütün gönlümüzle inanmalıyız. Sonra da yapılması gereken bir şey varsa sebeplere sarılıp neticeyi Allah'tan istemeliyiz. Çünkü biz rızkın gelip gelemeyeceğini bilemiyoruz. Belki falan veya filan vasıtalarla bize ulaşacak. O vasıtalara başvurmak da vazifemizdir. Hadiste dikkat çeken hususlardan biri de huzur ve sevincin kuvvetli imana ve kadere, rızaya bağlanmasıdır. Yukarıdaki hususlarda da alakalı olan bu hakikate bütün gönlüyle inanan insanların hayata küsmesi, hadiseler karşısında ümitsizliğe düşmesi, yıkılması mümkün değildir. Çünkü o güçlü imanı ve kadere rıza ve teslimiyet sayesinde moral bozucu, yıpratıcı, üzücü olaylarla karşılaştığında Rabbine yönelir. Mevla görelim ne eyler, ne eylerse güzel eyler deyip sabır ve tahammül eder. Musibetler sebebiyle gam yemez, nimetler karşılığında da sabır içinde şükreder. Ama bu gerçeği gönlüne yerleştirmemiş, her şeyin dizgininin Allah'ın elinde olduğunu tam kavrayamamış, onun hikmeti ve büyüklüğü gereği her şeyi en güzel şekilde yarattığını, her şeyde sayısız hikmet ve gayeler gözettiğini tam hissedememiş, aksine her şeyden şüphe eder bir pozisyona girmiş, kadere itiraz etmeye başlamış. Bir kimsenin bu huzuru duyması mümkün değildir. Dünyasını kendi eliyle karartmıştır. En ufacık baş ağrıtıcı bir durumla karşılaştığında ruhen yıkılma ve streslere girmekten kurtulamaz. Korkutucu bir hadise yoksa bile olur olmaz şeylerden kaygı ve endişe duymaya başlar, hayatını zindana çevirir. Kadere inanan kaderden de kurtulurken ona itiraz eden başını duvardan duvara vurur. 40 elle intikam almaya kalkan kimse diğer elinin de kırılmasına sebep olduğu gibi kadere itiraz eden kimse de ızdırabını artırmış olur. Evet değerli arkadaşlar, 1390 nolu hadise geldik. Yani Enes radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah'ın öyle kulları vardır ki şu şöyle olacak diye yemin etse Allah onu yalancı çıkartmaz. Bu hadisin kaynağı da Buhari'de, Müslim'de ve Tirmizi'de yer almakta. 1391 nolu hadis-i şerifte de an İbni Mes'ud radıyallahu anh kâle an İbni Mes'ud an Huzeyfe radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet eder arkadaşlar bu hadis-i şerifte. 1391 nolu hadis. Eski peygamberlerin sözlerinden insanlara ulaşan sözlerden biri de şudur: Utanmadıktan sonra dilediğini yap. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Buhari, Ebu Davud, İbn-i Mace, Tebarani ve Müsned'de yer almakta. 1392 nolu hadis-i şerifte de an Cabir radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir radıyallahu anh rivayet ediyor. Bildiklerini, bilmediklerini öğrenerek artırman takvanın kaynaklarındandır. Bildiklerini, bilmediklerini öğrenerek arttırman takvanın kaynaklarındandır. Bildiklerini de arttırmaman, bildiklerini de azaltman demektir. Kişiyi ancak bildiklerinden faydalanması, kişiyi ancak bildiklerinden faydalanmaması öğrenmeye karşı isteksiz kılar. Hatib'in tarihinde yer almakta değerli arkadaşlar. Evet, yani demek ki Bildiklerini bilmediklerini öğrenerek artıracak değerli arkadaşlar. Yani bildikleri var, bilmediklerini de öğrenerek artıracak. Bu nedir değerli arkadaşlar? Takvanın kaynağı. Yani bir takva nereden kaynaklanıyor? Çünkü insan bildiği zaman takvalı olur. Yani Allah'tan korkar. Bilmediği zaman her şeyi yapabilir değerli arkadaşlar. Bilmediklerini öğrenerek artırman takvanın kaynaklarındandır. Bildiklerini artırmaman da. Yani mesela diyelim ki biz şu anda hadis-i şerifler okuyoruz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz değerli arkadaşlar ve size de aktarmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Ve şu ana kadar mesela hadislerimizi arttırmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki kitaplarımızda 2000'e yakın bir hadis aktardık. Şu anda da 1300-1400'lere geldik değerli arkadaşlar. Ve böylece devam ediyoruz. Bildiklerini arttırmaman, bildiklerini de azaltman demektir. Yani her zaman arttırmamız gerekiyor bildiklerimizi. Kişiyi ancak bildiklerinden faydalanmamasına öğrenmeye karşı da isteksiz kılar. Yani neden öğrenmeye isteksizdir? Çünkü kişi ancak diyor ki bildiklerine faydalanmaması. Diyelim ki mesela biz faydalandık, bunları uyguladık. İşte nerede ne yapılması gerekiyor ya da neler yapılması gerekiyor, nasıl davranılması gerekiyor. Bunları bir bir yaptığımızda, faydalandığımızda ne oluyor? Bu isteğimizi daha da artırıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da çok güzel bir hadis-i şerife Peygamberimiz değinmiş. Allah ondan razı olsun ve aktaranlardan da razı olsun inşallah. Hatib'in tarihinde yer almakta değerli arkadaşlar. 1393 nolu hadis-i şerifte de An Hani bin Yezid radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hani bin Yezid'den rivayetle bol bol selam vermek ve güzel söz söylemek Allah'ın günahları bağışlamasını gerektiren şeylerdendir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Teberani'nin Kebir'inde yer almakta. 1394 nolu hadis-i şerifte de An Hasan bin Ali radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Hasan rivayet ediyor. Müslüman kardeşini sevindirmen Allah'ın bağışlanmasını gerektiren şeylerdendir. Hadisin kaynağı da Teberani'nin Kebir'inde yer almakta. 1395 nolu hadiste de An İbni İbrahim en-Nehai radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbrahim en-Nehai'den rivayetle Allah'ın kuluna olan bir nimeti de çocuğunu kendisine benzetmesidir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Şirazi'nin El-Kab'ında yer almakta. 1396 nolu hadiste de An Ayşe radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor. Kadının istemesinin kolay olması, kadının istemesinin kolay olması Mehrinin kolay ödenilir olması ve kolay çocuk yapması onun bereketli oluşundandır. Bu hadisin kaynağı da Müsned'de yer almakta. 1397 nolu hadiste de değerli arkadaşlar, An İbn Mesud radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayetle şu altın ve gümüş sizden öncekileri helak etmiştir. Sizi de helak edecektir. Bu hadisin kaynağı da Teberani'nin Kebiri ve Beyhaki'nin Şübnül İmanında yer almakta. Evet değerli arkadaşlar, biz son bir hadis okuyup videomuzu sonlandıracağız inşallah. 1398 nolu hadiste de an Enes bin Ebi Hureyre radıyallahu anh, Enes an Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Şüphesiz bu ilim din ilmidir. Öyleyse dininizi kimden öğreneceğinize iyi bakın. Hadisin kaynağı da Siczi'den. Evet değerli arkadaşlar, 1399 nolu hadise geldik ve geniş bir açıklaması var gene. Videomuzu burada sonlandırıyoruz değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinize cümleten hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. Allah hepimizin hasanatını kabul etsin inşallah. Ve bu hadis kitaplarını da